Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş Y K S tercih sonuçlarının açıklanmasının ardından Ö S Y M sayısal verileri de paylaştı. Bu sayısal verilere göre de üniversite ve bölümlerin taban puanları belli olmuş oldu arkadaşlar. Şu anda sıralamalara dair bir veri yok elimizde, ancak taban puanlara bakarak tahmini olarak sıralamanın nerelerde kapattığını anlayabiliyoruz. Taban puanları nereden bakacaksınız? Öncelikle size bundan bahsetmek istiyorum. Daha sonraki videolarda da bölümlerdeki sıralamaların nerelere geldiğini paylaşacağım. Şimdi taban puanlara bakmak için yapmanız gereken şey Ö S Y M'nin web sitesine girmek arkadaşlar. Ö S Y M'nin web sitesine gireceksiniz. Oradaki duyurular kısmında iki bin yirmi beş Y K S sonuçları açıklandı kısmı var. Sabah girmiştiniz. Aynısına tıklayacaksınız. Daha sonra aşağıya doğru iniyorsunuz. Aşağıya indiğinizde zaten sayısal veriler kısmı var. Ona tıkladıktan sonra tablo üç var, tablo dört var. Tablo dört lisans programları, tablo üç ön lisans programları arkadaşlar. Hangisine bakmak istiyorsanız oradan indireceksiniz ve bölümlerin puanlarına bakacaksınız. Kendi puanınızla karşılaştırarak zaten sıralamaların nerelere geldiğini tahmin edebilirsiniz az çok. Dediğim gibi bölüm sıralamaları nerelere geldi, hangi bölümün sıralaması öne geldi, hangisi geriye gitti, bununla ilgili video paylaşımlarım da gelecek. Bunun için kanalı takipte kalın arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar da. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.